Ben kendi ekmeğimi kovalarım. Kimsenin işiyle işim olmaz. Kimsenin bende alacağı parası kalmaz. Benim de kimseden alacağım kalamaz.
Cesaretimden şüphe duyanlar istedikleri zaman meydan okuyabilirler gözüm.
Baba gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman, devam ki.
Bu cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru.
Her şey bitti. Hoşça kal.
Şşş. Hoşça kal değil. Hoşça kal.
Aleykümselam baba.
Jack Daniels, Red Bull.
Ne dedi? İncinmişsin dedi.
Yeah, let me take their ass back to the club real quick.